Cumhuriyet Halk Partisi'nde efsaneleşen isimlerden yedi dönem Tunceli Milletvekilliği yapan Kamer Genç, sekiz yıl önce hayatını kaybetmişti. Vefatının yıl dönümünde Kamer Genç, memleketi Tunceli'nin Nazımiye ilçesi Ramazan köyündeki mezarı başında anıldı. Anma törenine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Kamer Genç'in eşi Sevim Genç, C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, İzmir Milletvekili Ednan Arslan, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Kocaeli Milletvekili Mühip Kanko, ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileriyle Genç'in yakınları katıldı.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarında.
Genç için Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi ve hak lokması dağıtıldı. Bir dakikalık saygı duruşu sonrası mezarına karanfiller bırakıldı. Burada konuşan Özgür Özel, her ölüm yıl dönümünde Kamer Genç'i mezarı başında andıklarını ifade ederek vefat ettiği gün de burada olduğunu, hangi makam ve mevkide olursa olsun sağlığı el verdiği sürece her yıl anma törenine katılacağı sözünü verdi.
iki bin on altı yılının Ocak ayında bugün sevgili Veli Ağbaba ve Nurettin Demir'le her ikisi yine iki yanımda Kamer abimize verdiğimiz sözü yerine getirmek üzere iki metrelik karın arasından buraya ulaşarak kendisini söz verdiğimiz gibi ellerimizle yerine teslim etmiştik. Ve o günden sonra bugün sekizinci kez aynı tarihte aynı günde buradayız ve hangi makamda, hangi mevkide, hangi görevde olacak olursak olalım yine kendisinin ölüm yıl dönümünde Allah sağlık verdikçe, bir başka engel olmadıkça burada olacağız. Ben son dokuz yıldır yirmi iki Ocak günlerinde Veli Ağbaba, Nurettin Demir ve Sevim abla ile birlikte buradayım. Kamer Genç'in hikayesi Cumhuriyet'in hikayesi. Tunceli'nin Nazimiye ilçesinin Ramazan köyünde keçi güden bir çocuğun Cumhuriyet'in imkanlarıyla gelip hakim olduğu, savcı olduğu, hukuk fakültesini bitirdiği, daha sonra anayasa yapılırken orada olduğu, Cumhuriyet'in verdiği görevle o darbe anayasasına hayır oyu veren tek kişi olduğu, sonra defalarca milletvekili olduğu ve sözünü sakınmadığı ama görevini bildiği, yani nasıl vatana bağlı, millete bağlı, bayrağa bağlı, ülkenin bölünmez bütünlüğüne bağlı, bu dağlarda onun hakkında ölüm emirleri verildiğinde bile bir adım geri atmadı.